Sofra hazır. Harika. O zaman maymuşu uyandırayım. Sonra çocukları uyandırayım. Ondan sonra da sahurumuza başlayalım. Ay yatakta yok. Hiçbir yerde yok. Ne yapacağım ben ya? Bir de yatak oturma odasına bakayım. Salonda da yok yani klasik bölümde. Maymuş, maymuş. Burada ne işin var senin? Ne işin? Uykum gelmedi. Ben de oturuyordum böyle. Ne var yani? Oturmak suç mu? Sahur vakti gelmiş mi bakayım? Aa gelmiş. Hadi sahura. E hadi yani korkuttun beni. Ben çocukları uyandırıyorum. Sen git. Tamam. Oo, önceden bunların hiçbirini yapmıyordu. Ramazan iyi oldu. Sahurda, iftarda iyi güzel besleneceğiz bari. Neyse neyse. Çocukları bir başlayayım. Ayıp olmasın çocuklara. Çocukları uyandırayım dedim de. Sadece Elif'i uyandırayım. Şirin'i uyandıramam zaten. Selin de uyusun canım. Yok ya, Selin'i de mi kaldırsam? Elif'le Selin tutar ya. Ama bu Şirin'im benim daha çok küçük. Elif, kızım, uyan hadi artık. Sahur vakti. İlk orucumuzu tutacağız yine. Değil mi? Ay. Her saat, her dakika saymıştım bugün olduğunu ama unutmuşum. İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Anne hemen ben sofraya gidiyorum. Selin de gelsin hadi bakalım. <laughs> Oley. Selin hadi kızım sen de bekliyordun dört gözle. Benim iki gözüm var. İki gözle bekliyordun o zaman. Aa, bugün oruç tutacağız. Daha sahur yapacağız demek istedim. Kızım. Ama böyle aa, yaparsan kardeşin uyanacak. Anne. Bak uyandırdın. Dur kızım ben seni bizim odaya koyayım. Hadi kızım sen de sofraya. Peki anneciğim. Hadi kızım sen de yatağa artık. Ben geleceğim 5-10 dakikaya. Bir saat, 2 saate.
Oh hanım valla. Normalde bunları yapmıyorsun. Ne oldu da yapasın tuttu. Aman. Ramazan diye yaptım. İsterseniz bir daha yapmayabilirim. Yok yok yap. Ay anne inanamıyorum. Krep yapmışsın. Üstüne de çilek koymuşsun. En sevdiğim meyvedir benim. Çilek. Ben en çok yeşil eriği seviyorum. Anne bir dahakine babama söyle yeşil erik alsın. Üstüne ama çilek koy. Çünkü yeşil erik de olmaz. O zaman ne söylüyorsun ya? Sahurda kardeşimle alakalı şeyleri konuşacağım ben. Kaç yıldır, kaç aydır, kaç yıldır. Bunun bekledim. 4. sınıf mı bekledim ben? Anne biz ikiz olmasak bile aynı yaştayız. Niye acaba? Ben ama senden 3 ay 7 gün daha büyüğüm canım benim. Öf, neyse boş ver boş ver. Sen ödevini yaptın mı? Yok sorma. Zar zor olsa da yaptım. Ya ben unutmuşum. Anne yemeğimi ben bitirdim. Şimdi odama gidip ödevimi yapsam olur mu? Olur kızım. Bu arada bugün kızım sen toplayacaksın. Meğer sen büyükmüşsün. Hadi bakalım. İmsak vakti gelecek ayrıca. Ben de uyuyorum o zaman. Ben bir de salonda uyuyacağım. Serin serin. Ben de babanıza kahve yapacağım çocuklar. Kızım sen de, Selin sen de yap bakalım. Ben senden daha küçük gibi görünüyorum ama sen benden daha küçük. Her neyse ben toplayacağım, sen ödevini yap bakalım. Ay hanım açamadım. Öf baba ver ben açarım. Sen çok zorlanıyorsun bu kapıyı açmakta. Güçsüz müsün ne? Sus bakayım kızım. Ayıp ayıp. Görüşürüz babiş. Neyse ben de odaya gideyim. Yine ayrı oda istediğimi anlatamadım. Allah'tan en büyük yatak benim. Küçük olsam bile Selin'den. Ha, 3 ay 7 gün sonuçta ne olacak yani 3 ay bir hafta. Aa, unutuyorum ya yine ödevimi yapmayı. Yine unuttum. Çok unutkanım, çok tembelleşmeye başladım. Aa. Açayım şu kitabı da.
Şiir ezberlemek diye ödev mi olur ya? Ödev böyle midir? Üf, öğretmenler, öğretmenler, öğretmenler. Kızım, şunu babana götürür müsün? Tabii anneciğim, ver götüreyim. Buyur babacığım, annem sana kahve yapmış. Tam uykum varken mi? Of, neyse. Çek bakalım şuradaki geometrik cisimlere. Sana o kadar aldık. Açık bana sehpa almışsın canım. Sehpa alacağıma sizlere bunu aldım eğitiminiz için. Yani şükredin bana. Sehpa alacağıma. Öf baba sinirlenme. Ben getiriyorum. Burada da niye bir tane çizgi varsa en kötü ev almışsın sen de babişko. Allah Allah, sizin eğitiminizi harcadım ben. Evime değil. Evime harcasaydım ben en zengin olurdum ben dünyanın. Neyse hadi sen de yat bakayım. Maş maş. Peki ya babacım ya. Hanım gel. Geliyorum. Geldim. Ne oldu bey? Gel de yanıma ki laflayalım. İyi tamam. Bak biliyor musun Galatasaray Beşiktaş maçında Galatasaray yenmiş. Ay bir mutlu oldum, ağzımın tadı yerine geldi. O kadar da iğrenç bir ıspanak yapmıştı komşu. Ama Galatasaray yenince ağzımın tadı geri geldi vallahi. Tabii tabii. Sen beni maç muhabbeti için mi çağırdın? Ben de o kadar şeyler beklemiştim ya. Tamam tamam. Üf. Yemeğin de kahven de güzel olmuş. Ellerine sağlık. Ah, bunu bekliyordum. Ha, sonunda. Neyse. Biz de yatalım artık. Sen burada serin serin yat istersen, ben sabah toplarım buraları bilmem neler. Sen de yat gel benim yanımda. İyi be, yatayım bari. Çok ısrar ettin. Üf, ne alaka be. Bitti mi şiir ezberlemen kardeşim? Oh yeah. Hayır, benim ezberim çok kötü. Sen benim yerime okusan olmaz mı? Benim yerime de okusan. Ya da bana kulağıma söylesen. Ya da kitabını bana versen. Ya kitabı... Uf. Hayır kardeşim, ben hiç öyle kötü kötü şeylere bulaştırma. Neyse ben yatıyorum. Artık o büyük yatakta da ben yatacağım. Zamanım geldi. Öf, kapı çaldı. Neden çaldı ya? Anne, kimmiş kapıyı çalan? Biri değilmiş kızım, boş. Boş bir tane kutu vardı, ben de bıraktım orada. Peki anne.